Gerekiyor. E, zaten buradan söylediklerim ulaşmıştır diye düşünüyorum.
Evet. Semih Bey, yine Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın torba yasayla mühendisleri bu yapı denetim konusunda devre dışı bırakmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bir gece operasyonu diyeceksiniz herhalde.
Evet.
Evet, torba yasamız Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir yıl önce Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın hazırladığı bir kanun tasarısı, kanunlaşma. İşte orada hemen el kaldırdılar. Bir gecede T M O B'u devre dışı bıraktılar. Neyi yaptılar? Denetim hizmeti yapıyorduk bizler. Jeoloji mühendisi kardeşimiz e, arazide zemin etüt raporunu yapıyordu. O rapor bizim odamıza geliyordu. Yani bu rapor e, yapı denetim firmasına veya belediyeye veya işte hangi kuruma yapmışsa oraya verilmeden önce bizim jeoloji mühendisleri odasına geliyordu. Bu üç gün içerisinde bu değerlendiriliyordu. Biz de konusunda uzman jeoloji mühendisi meslektaşlarımız da genelde de kamuda çalışan arkadaşlarımızı biz almıştık. Sağ olsunlar, onlara da teşekkür ediyorum. Canla başla çalıştılar. Bu raporları biz de denetliyorduk. Ne yapıyorduk? İşte sondaj yeterli sayıda açılmış mı? Öyle ya, on beş katlı bir blok. İki tane blok yapacak. on beş katlı. Kaç tane sondaj, kaç tane sondaj açılmış? Fotoğrafları var mı? Karo sandıkları var mı? Sondajlar doğru metrelerde açılmış mı? E, laboratuvar deneyi numunesi hangi metrelerden alınmış? O metre laboratuvar e, deneyini yapan firmada da aynı tutuyor mu? Laboratuvar firması bunu yaptı mı? Sen yaptın mı diye telefon numarası şunu, o şu ıslak imza sana mı ait? Şu numaralı protokolden çıkan işte likit limit, e, taşıma gücüne esas olan e, bütün numunelerin laboratuvar sonuçlarını sen mi yaptın diye bunları e, denetliyorduk. E, denetleyip de çok da cüzi miktarı alıyorduk. Yani e, kamu yararı olduğumuzdan dolayı da çok cüzi kırk lira elli lira gibi ücretle beraber bunları yapıyorduk. E şimdi e, ne oldu? Bu denetlediğim zaman ben bunu ondan sonra da o eğer denetimden geçiyorsa onaylıyorduk. Arkadaşımıza veriyorduk, o da gidiyordu, işini görüyordu. Şimdi bir gece operasyonuyla jeoloji mühendisleri odası gibi diğer odaları da devre dışı bırakıldı. Ya tamam, ben bunu anlarım. Yani sen bir devletsin, hükümetsin. Dedin ki ben T M O B denetimini kaldırıyorum diyebilirsin. Ya ben yalvarmıyorum, tamam illa denetleyeyim diye. Ancak bunun yerine bir şey koyman gerekiyor. Yani şimdi e, Zeliha Hanım, siz burada bu programın yöneticisiniz.
Evet.
Sizi ben buradan aldım, görevden aldım. E sizin yerinize biri, ben burada yalnız mı konuşacağım? E birini koymam lazım değil mi buraya? Birisi, birisi olması lazım. Şimdi ben de diyorum ki Çevre Şehircilik Bakanlığı'na, hükümete. Ya sen tamam T M O B'u bitirdin. Jeoloji Mühendisi Odası denetimini kaldırdın. Kaldırdık. Bitti. Tamam. Yerine ne koydun? Hiçbir şey. Şu anda yapı güvenliği tehlikededir. Bölgemizde yapılan bütün yapılarımız, şu anda bir yıldan beri yapılan bütün yapılarımız e, bizde derin kuşkular yaratmaktadır. E, yapılarımızın zemin etütleri yapılıp yapılmadığı konusunda.
E, burada denetimi e, mutlaka yapılması gerekiyor. Çünkü denetim olmayan yerde kalitesizlik çıkar. Kalitesizlik e, güvensizliği getirir, yapı güvensizliğini getirir. E, biz şimdi o binalarda yarın adam geliyor üç yüz milyar veriyor, iki yüz elli milyar veriyor. Dişinden tırnağından arttırıyor, kredi çekiyor, geliyor evini alıyor, yuvasını kuruyor, çoluğu çocuğu her şeyi orada yaşam. E bilmez ki bu zemin etüdü nedir? Ya altında kil bandı varsa, bir kayma dairesi oradan geçiyorsa, bir gece kendini eğer Beşirli sırtlarından sahilde bulursa, e bunlar yapılmamışsa, bunun vebali, bunun sorumluluğu kimdedir? İşte ben de ben de diyorum ki Çevre Şehircilik Bakanlığı'na, siz bu denetimi bir kişi eliyle yaptırın. Ya Çevre Şehircilik Bakanlığı yapsın, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü yapsın, belediye yapsın. Belediyelere jeoloji mühendisi yok. Şu anda yapı denetim firmalarına bunu yaptırmaya çalışıyorlar. Evet. Fakat yapı denetim firmalarında jeoloji mühendisi yok. E şimdi benim jeoloji mühendisimin yapmış olduğu zemin etüt raporunu kim denetleyecek orada? Orada haritacı var, mimar, şey, mimar var, e, makine mühendisi var. Ama arkadaşlarımız bundan anlamaz ki bu zemin etüdünü denetleyecek olan jeoloji mühendisi. <coughs> E şimdi jeoloji mühendisi yok. E bir yıldan beri de zemin etütleri yapılıyor. Yapılıyor mu, yapılmıyor mu? E şimdi biz de piyasada e, piyasada biliyoruz. Yaşayan bir organizmayız. Şimdi beş milyarlık bir iş eğer üç yüze beş yüze yapılıyorsa demek ki bu iş yapılmıyordur. Yani eğer beş milyarlık bir iş üç yüze beş yüze yapılıyorsa demek ki bu rapor yapılmıyordur. Bu masada hazırlanıyordur. Herkes üçkağıtçı olma pozisyonuna doğru gitmeye başladı. Yani para, rant girdi devreye, denetim yok, hiçbir şey yok, başıboşluk var. Onun için bu acil ve acildir. Buradan sesimiz kime gidiyorsa herkese buradan sesleniyoruz. Üzerine alan alsın. Bu e, günahın altında hiç kimse kalamaz, bu vebalin altında hiç kimse kalamaz. Eğer siz odalara güvenmiyor, odalardan bunu alıyorsanız alabilirsiniz. Ama bunun yerine mutlak surette bir denetim mekanizmasını kurmanız gerekiyor. Bütün belediyelere buradan sesleniyorum. Belediye başkan adayları var. Onlar da seçildikleri zaman yapılan zemin etüt raporlarını hiç değilse yapı denetim içerisinde <coughs> jeoloji mühendisi olmadığı için olana kadar, olana kadar yine odanın denetiminden geçirmesini istesinler. Belediyeler bunu istesin diyorum.
Hı hı. Semih Bey, e, Trabzon bir deprem bölgesinde midir? Yani Trabzon'da bir deprem olur mu?